Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Red Alert'ten herkese yeni bir savaş alanı
Unit promoted.
stratejisi. Savaş ve çatışma hepsi bir arada arkadaşlar. Teknolojimiz zayıf. Çünkü bütçemiz kısıtlı. Onun yanı sıra teknolojilerimize saldırı yapıldı. Karargahlarımızdan bir tanesini maalesef kaybettik. Uydu açamıyoruz. Uydumuz yok. Uyduyu kurabilecek teknolojimiz yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere anca tank üretip tanklarla saldırı yapacağımızı düşünüyoruz arkadaşlar.
Construction complete.
Bir savaş stratejisi uygulayalım ve yeni bir kimyasal koyduk. Evet arkadaşlar, bu arada gördüğünüz üzere zeplinler geliyor.
Ore miner under attack. Unit ready.
Tanklarımız çok kuvvetli, zırhlı tanklarımız var. Çok kuvvetli bir saldırı sistemleri var.
Nuclear missile ready.
Evet arkadaşlar, şuraya bir yanaşalım. Önce şuraya bir nükleer atalım arkadaşlar. Nükleeri nereye koyacağız ki? Her taraf karanlık. Şöyle bir içeri doğru bir sızsak ne olur acaba, bakalım, bir bakalım. Tanklarımızı girdik.
Ore miner under
Evet. Nükleeri muhtemelen şuraya çakarız diye düşünüyoruz. Geri çekilin. Nükleer atacağız.
Ore miner under
Evet. Nükleeri etkili bir yere koyduk. Şimdi bir de şuraya da bir
target. Ore miner.
saldırı yaptıktan sonra düşmanın tehlikeli şekilde bize gelmesini gözeteceğiz arkadaşlar. Çatışma başladı.
Unit promoted.
Gördüğünüz üzere aşağıda
Under attack. Unit lost. Unit ready.
bir tankımızı yine kaybettik.
Genetic mutator ready. Ore miner under attack.
Evet arkadaşlar.
Promoted.
Artık etkili şekilde düşman hatlarına girdik. Ucu nereye giderse gitsin bakacağız. Hemen şöyle gelin. Karargah bölgesine girip orayı yok etmezsek adamların teknolojileri çok güçlü.
Ore miner under attack. Unit ready. Ore miner under attack.
Adamlar zeplinlerle bize saldırıyor.
Unit ready. Warning, nuclear silo detected. Unit ready.
Siz de şuraya girin. Şurayı patlatın.
Unit lost.
Select target. Warning. Kinetic mutator activate. Unit ready.
Karargahlarına kadar gideceksiniz arkadaşlar. Bu oyun biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Çünkü çok tehlikeli bir.
Iron curtain activated. Unit ready.
Karargahlarını bulun. Karargahlarını bulun. Girin içeri, girin. Hemen sağ, hemen yok edin şunları. Hemen yok edin.
Warning. Iron curtain detected. Unit ready.
Karargahlarına ulaşmanız lazım. Karargahlar nerede bunların? Evet, karargah bölgelerine girmek üzereyiz.
Unit promoted. Warning. Nuclear silo detected. Unit promoted. Nuclear missile ready.
Çok ciddi çatışmaların olduğu bölgedeyiz arkadaşlar. Şurada bir kule var. Kuleyi de yok edin. Kuleyi de yok etmezseniz çok tehlikeli ateş açıyor.
Unit promoted. Psychic Dominator ready. Unit lost. Unit promoted.
Hala karargahlarına ulaşamadık arkadaşlar. Şiddetli çatışmalar devam ediyor. Evet, karargahlarına ulaştık arkadaşlar. Yanaşın şöyle.
Ready. Unit lost.
Nükleerimiz hazır. Nükleeri şuraya gömün.
Warning. Nuclear missile launched. Unit promoted. Select target.
İlk karargahlar burada. Vurun şuraya.
Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
Çatışma çok tehlikeli arkadaşlar. Şuraya vurun. Karargahlarını bitirmek üzereyiz. Karargahlar biterse her şey de biter arkadaşlar bunlar. Ama korkunç derecede bir ilerleme şeyleri var, kaybetler var. Evet, karargah bölgelerine girdik arkadaşlar. Şuraya vurun. Şuraya da öleceğiniz bilin, şuraya vurun, patlatın. Hemen şuraya gelin. Şuraya da vurun. Bundan sonra biz bir şekilde halledeceğiz. Sağ kalma şansımız yok ama evet.
Select target.
Mutator activate. Unit lost.
Evet arkadaşlar, hemen şuraya geliyoruz.
Our base is under attack.
Gelin buraya. Tank üretimimiz durmuş. Tank üretimimiz devam edin. Hemen gelin.
Unit promoted. Unit ready. Unit promoted. Unit ready. Nuclear missile ready. Psychic Dominator ready. Unit ready. Unit promoted. Genetic mutator ready. Unit promoted. Unit ready. Warning. Genetic mutator activated. Unit lost. Warning. Iron curtain detected. Unit lost.
Şuraya bir nükleer atalım.
Unit ready. Warning. Nuclear missile launched. Unit lost.
Güzel. Şimdi bundan sonrası kolay arkadaşlar.
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
Hepsini bitirin.
Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Select target. Unit ready.
Düşmandan hiçbir şey bırakmayacaksınız.
Unit promoted. Unit ready. Genetic mutator ready. Select target. Warning. Genetic mutator activated. Unit lost. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
Hadi oğlum hadi, elinizi çabuk tutun. Zamanımız kısıtlı.
Unit promoted.
Şu tarafta bir sıkıntılı bir bölge var.
Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Genetic mutator ready. Unit ready. Nuclear missile ready.
Adamlara baksana ya. Adamlar her tarafı sarmışlar arkadaşlar. Hadi çabuk çıkın. Çabuk şuradan. Çabuk çabuk.
Unit lost.
Çıkın şu tepeye.
Unit promoted.
Nükleer atalım şuraya. Burası böyle normal düzelmez burası.
Warning. Nuclear missile launched. Unit ready.
İn aşağı.
Unit ready. Psychic Dominator ready.
Adam bak ya, her tarafa girmiş anasını satayım ya. Her tarafa girmiş. Bakalım haritanın ta neredeyse içine kadar girmiş arkadaşlar. Oho, biraz daha beklesek dibimize kadar girmişler neredeyse. Baksana şuradan sonrası bizim bölge. Oho. Bu son.
Unit ready.
Bakın şuraya bir kontrol edin. Serbest. Şimdi bundan sonra dönün arkadaşlar. Dönün ve dalın içeri. Gelin içeri.
Select target. Unit promoted. Unit ready.
Hemen yanaşın şuraya.
Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit lost. Unit ready. Insufficient funds. Unit lost.
Soviet power supreme. Unit lost. Soviet power supreme. Unit ready. Training. Unit ready. Nuclear missile ready. Unit ready.
Gelin arkadaşlar şuraya.
Unit ready. Unit lost. Unit lost. Unit promoted. Our base is under attack. Unit lost. Unit ready.
Çok zorladı bu bizi ya. Çok kötü zorladı bizi.
Unit ready.
Bu oyun gerçekten çok zorladı bizi ya.
Unit ready.
Bu zorlayacağını hiç düşünmemiştim ya.
Psychic dome ready. Unit ready.
Aman. Adam her yere girmiş arkadaşlar. Her yere girmiş neredeyse ya.
Unit ready.
Adamın teknolojisine baksana ya. Adam her tarafa girmiş arkadaşlar. Bu oyunu bitmek biraz zor olacak ama bakacağız.
Unit promoted. Unit ready. Insufficient funds.
İşte şeyin olmaması böyle oluyor arkadaşlar.
Unit ready. Unit promoted. Unit promoted. Unit ready. Unit ready. Unit ready. Unit ready. Unit ready. Check out the view.
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
Hiçbir yerde bir şeyleri kalmadı arkadaşlar bunların.
Player defeated.
Oyunu kazandık. Biraz zorladı ama arkadaşlar. Gerçekten oyunu kazandık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.